Tekrarlama metodu örnek soru 4. Bu videomuzda tekrarlama metodu konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Show that function gx eşittir x kare eksi 1 bölü 3 has a unique fixed point in interval eksi 1 1 kapalı aralığı. Bize bir gx vermiş. Bunun tek bir tane sabit noktasının eksi 1 1 kapalı aralığında olduğunu göstermemizi istiyor. Üçüncü örnekte de benzer bir şey yapmıştık. Bunu gösterebilmek için iki şartımız vardır. Birinci şart, gx bu aralıkta sürekli olmalı. Gx bu aralıkta sürekli olmalı ve gx'in ürettiği bütün sonuçlar, çıktıları, buraya koyduğumuzda çıkan sonuçlar bu aralığın içinde yer almalıdır. Eksi 1, 1 kapalı aralığın içinde yer almalıdır. Bunu göstermeliyiz. Olmalı diyelim. İkinci şart, g'nin türevi x'in mutlak değerinin her x için, bu aralıktaki her x için birden küçük olduğunu göstermemiz gerekiyor. Şimdi birinci şart ile başlıyoruz. Buradaki gx fonksiyonuna baktığımızda bu polinomsal bir fonksiyon. Yani bunu tanımsız yapan hiçbir x değeri yok. Bu bütün reel sayılarda sürekli. Dolayısıyla bu aralıkta da süreklidir. Gx, İngilizce'de cevaplayalım soruyu. Is continuous for eksi sonsuz artı sonsuz diyelim. And so it is continuous for eksi 1 1 kapalı aralığı. Tamam. Bunu bir söylem olarak ortaya koymamız gerekiyor. Şimdi gx'in sonuçlarının bu aralıkta yer aldığını nasıl göstereceğiz? Gx'in bu kapalı aralıktaki maksimum ve minimum değerlerini bulacağız. Gx maksimum ve minimum değerleri arasında değerler alacağına göre o maksimum ve minimum arasındaki değerler gx'in sonuçlar aralığıdır. O sonuçlar aralığı bunun alt kümesi çıkarsa evet diyeceğiz. Şimdi g'nin türevini alıyoruz. G'nin türevinden, g'nin türevini 0 yapanlardan bu aralık içinde yer alanlar max min adayıdır. G'nin türevini alırsak x kare eksi 1'in türevi 2x'tir. Payda sabit sayı olduğu için olduğu gibi durur. Eşittir 0. Buradan da x eşittir 0 gelir. Bu bir max min adayı.
Bu fonksiyon için. Çünkü 0 bu aralığın içinde yer aldı. Aralığın içinde yer almayanlar max min adayı değildir. Onları direkt atacağız. Bir de bu kapalı aralığın uç noktaları max min adayıdır. Kapalı aralığın uç noktaları, kapalı bir aralıkta bir fonksiyonun maksimum minimumlarını bulma, kalkülüs bir bilgileri burada yaptıklarımız. Kapalı aralığın uç noktaları max min adayıdır. X eşittir eksi 1 ve x eşittir 1 max min adayı. Adayı diyoruz. Hangisinin ne olduğunu belirlemek için bunların üçünü de götürüp fonksiyonu da yerine koyacağız. Çıkan sonuçlara bakacağız. Çıkan sonuçlardan en büyüğü çıkartan bize maksimumu vermiş olacak. En küçüğü çıkartan da minimumu vermiş olacak. Sıfırı götürüp koyalım G'de. 0 koyarsak bunun sonucu eksi 1 bölü 3. G'de eksi 1'i koyalım. Buraya eksi 1 koyarsak eksi 1'in karesi 1 eder 0. G'de 1'i koyarsak o da 0 etti. Yani bizim bu gx'in maksimum değeri, maksimum değer 0, minimum değer eksi 1 bölü 3. Yani bizim bu gx'in sonuçları eksi 1 bölü 3 ile 0 arasında yer almak zorundadır. Gx sonuçları 0'a eşit ve küçük, eksi 1 bölü 3'e eşit ve büyük olur. Her x eleman eksi 1 ile 1 aralığı için. Dolayısıyla da gx elemanıdır eksi 1 bölü 3 0 aralığı. Bu da alt kümesidir. Eksi 1, 1. Yani bu x yerine koyduklarımızın çıktıları x yerine koyduğumuz kümenin bir alt kümesi çıkması gerekiyor. Ki bu aralıkta en az bir tane sabit noktanın olduğunu garanti ediyor bu. Tek bir tane olduğunu da ikinci şart göstermiş olacak. Alt kümesidir eksi 1, 1. Bunu gösterdiğimizde en az bir tane sabit nokta vardır. Yani fixed point. İngilizce başlamıştık, Türkçe gittik, rezil ettik. Neyse çok önemli değil oralar şimdi. Gelelim ikinci şarta. İkinci şartımız G'nin türevi x'i almıştık zaten şurada 2x bölü 3. Şimdi bunu mutlak değer içine atalım.
2x bölü 3. 2 bölü 3'ü mutlak değerden dışarı çıkartalım. Mutlak değer x. X hangi aralıktan değerler alıyor? Eksi 1 ile 1 aralığından. Bunun alabileceği maksimum değer ne olabilir? Maksimum değer eksi 1 veya 1'den birini verdiğimizde alır. Bunun alabileceği maksimum değer 1'dir. Dolayısıyla bunun maksimum değeri 2 bölü 3 eder. Yani g türev x'in mutlak değerinin maksimum değeri 2 bölü 3'tür. Bunu belirledikten sonra şöyle bir şey yazarak g türev x'in mutlak değeri küçük eşit 2 bölü 3'tür. Bu birden küçük olduğu için bu ikinci şartta sağlamış olduk. Bu da unique fixed point'i, tek bir tane fixed point olduğunu bize garantilemiş oldu. Fixed point'i bununla kesinleştirdik. İlki en az bir tane olduğunu, ikincisi bir tane olduğunu kesinleştirmiş oluyor. Bu şekilde sorumuzun çözümünü burada bitirmiş oluyoruz.